Lider Kaya İnşaat'tan hepinize merhabalar. Şu anda yine Sakarya Kaynarca Güven Mahallesi'ndeyiz. Az önce yedi yüz elli üç metrekare arsa vasıflı güzel bir yer tanıttık. Yine onun bitişiğinde dokuz yüz otuz iki metrekare yine arsa vasıflı muhteşem bir yerimiz var. Kaynarca merkez dört kilometre mesafemizde, O S B'lere yakın ve önü kapanmaz muhteşem bir manzarası var. Arazimiz resmi yola cephe. Elektrik, su sorunu asla yok ve hemen villanızı yapabileceğiniz muhteşem bir nokta. Yaz kış çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Kaynarca merkeze de dört kilometre mesafede bahsettiğim gibi asla kaçırılmaması gereken bir yer. Özellikle bu fiyatlara kaçırılmaması gereken bir yer. Tavsiye ediyoruz. İki aile hem yan taraf yedi yüz elli üç metreyi hem bu taraf dokuz yüz otuz iki metrekareyi değerlendirebilirsiniz. Birbirinize komşu olabilirsiniz. Sizlere ve dostlarınıza tavsiye ediyoruz. Selamlar, saygılar.